Her yeri
Kafam yanıyor mu? Kafam yanıyor. Vay vay kardeş. Sıkma S*kerim bak.
Ay abi bak.
Ya bu dünden beri böyle geziyor. Ulan pezevenk. Ulan adam 5 saatlik yayında şöyle durdu ya. Robot gibi 5 saat boyunca böyle gezdi amına koyayım.
Bu bir de arkadaşlar bu bizim bayağı baskıladığımız an. Önceki gün biz dalga geçtik, tamam mı bak?
Evet evet.
Prova yapıyoruz hani işte kamera düzgün çalışıyor mu? Ayarlarını falan yapıyoruz. Ulan ne zaman Mert'e dönsek böyle kolu kasmış falan.
Ya oğlum ışık değişiyor ışık.
<laughs>
Mesela kamera ayarı yapıyoruz, bir yere döndürüyorum. Mesela triceps ya. Mesela şöyle duruyor ya mesela. Bak, hiç ağırlığını vermemiş. Kamera ona bir dönüyor. Bir anda böyle kol kasılmaya başladı oğlum. Ben bununla 2 gün boyunca taşşak yaptım. Uzun kollu giydireceğiz sana falan diye. Çok komik ya. Yayın boyunca şöyle 90 derece durdu ya.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor.